ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ان الذين كفروا ينادون لمقت الله اكبر من مقتكم انفسكم اذ تدعون الى الايمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرته وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم اياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر الا من ينيب فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار Ey Rabbimiz! Hem onları, hem onların atalarından, zevcelerinden ve zürriyetlerinden iyi olanları, kendilerine vaat buyurduğun adın cennetlerine koy. Şüphesiz çok güçlü, hüküm ve hikmet sahibi olan sensin. Onları fenalıklardan koru. Sen her kimi fenalıklardan korursan, o gün muhakkak onu rahmetinle yarlıgamışsındır. İşte asıl büyük kurtuluş da budur. O kafirlere mutlaka şöyle bağırılacaktır: Elbette Allah'ın bozu sizin nefislerinize bozunuzdan daha büyüktür. Çünkü siz İmana davet ediliyordunuz da inkar ediyordunuz. Kafirler diyecekler ki, ey Rabbimiz sen bizi iki defa öldürdün, iki defa dirilttin. Birinci öldürme dünya hayatını bitiren ilk ölüm, ikinci öldürme kabirdeki birinci dirilmeyi takip eden ölümdür. Birinci diriltme kabirdeki ilk dirilme, ikinci diriltme de kıyametteki dirilmedir. Şimdi günahlarımızı anladık. Fakat çıkmaya bir yol var mı? Onlara şöyle cevap verilir. Bu azap size şu sebeptendir. Siz tek Allah'a davet edildiğiniz zaman inkar ettiniz. Ama ona ortak koşulunca inandınız. Artık hüküm o yüce ve büyük Allah'ındır. Size ayetlerini gösteren sizin için gökten bir rızık indiren O'dur. Fakat onları ancak gönül verip düşünenler anlar. O halde siz dini Allah için halis kılarak hep O'na yalvarın. İsterse kafirler hoşlanmasınlar. O dereceleri yükselten arşın sahibi Allah, o buluşma gününün kıyametin dehşetini haber vermek için kullarından dilediği kimseye emrinden ruh melek indiriyor. O gün onlar kabirlerinden meydana fırlarlar. Kendilerinin hiçbir şeyi Allah'a karşı gizli kalmaz. Bugün mülk kimindir diye sorulur. Cevaben tek ve kahhar olan Allah'ındır denir.